Müslümanlara hediye olarak verdiği bir güzel bir aydın, feyzleri, bereketleri çok dünyanın her tarafında nerede olursa olsun, ister Müslüman ülkesinde olsun, ister başka yerlerde olsam bile o şey Allah Azze ve Celle Müslümanın orucunu tutup da e, namazlarını kıldıktan sonra o güzellik her tarafta oluyor. Her tarafta o tecelli, o hal Müslümanın üstüne Allah Azze ve Celle'nin bir hediyesi olarak veriliyor. Müslüman Allah'a itaat ettikten sonra onun emirlerini yerinden getirdikten sonra bu dünyada cennettir, ahirette cennettir. Onun için Müslüman doğru yoldan Allah'ın yolundan, Allah Azze ve Celle'nin yoldan ayrılmadıktan sonra sıkıntı, hiçbir sıkıntısı olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında insan sahabelerin en e, yani dünya şartlarına göre sıkıntı yaşadıkları zaman günlerce aç kaldıkları zamanlar olmuş. Gene e, en güzel zamanlarımız o zamanlar derdi sahabeler. Yani dünyanın sıkıntısı iman olduktan sonra, bu Allah'a yolda olduktan sonra bir, bir şey değildir. Müslüman için ferahtır, iyiliktir. Bu Ramazan işte bazen Müslümanları şey yapsınlar diye soğusunlar diye yok aç kalırsanız şöyle olur yok susuz kalırsanız böyle olur diye çoğu zaman bilmeden bilerek insanları bu ibadetten men etmeye uğraşıyorlar uğraşıyorlar onu yapanlar bilerek olursa o vakit vebaları çok bilmeyerek olunca Yine bilme, alışma, araştırması lazım, bakması lazım. Ah, sus, doktorlar o e, şeyi daha fazla, doktorlar kanalıyla yapıyorlar. Yok susuz kalırsan böyle olur, yemezsen şöyle olur diye. Halbuki su, oruç sıhhattır. Sumu tahsuhu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, oruç tutun, sıhhat olursunuz diyor. Olur. Sultan Olur. E, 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 Elmada e, elma Beyti Dava Beyti Dava Hemi Arası Dava Adiller Mide hastalığın yeridir. Yani, mide herkes ne bulursa atıyor mideye. Mide de, de fazla olunca yahut lüzumsuz şeyler olunca hastalık varır. Onun da ilacı pehrizdir. O, oruçta güzel pehriz her şeyden e, men oluyor, toparlanıyor. Mide insanın sahatı da toparlanır, midesi de toparlanır. Allah'ın rızasına kavuşmuş olur. Allah e, bu fitnelerden muhafaza etsin. Çünkü iyilik yapmaya kalksan bir hayır yapmaya Allah'ın itaat etmeye kalksan sana bin tane değil yüz bin tane şeytan seni man etmeye uğraşır. Allah muhafaza etsin. İnşallah bereketli geçer, hayırlı geçer ümmete. Allah yardım etsin hepimize garip insanlar da o bölgelerdeki insanlar o deprem olan onlar da Allah yardım etsin. İnşallah bu Ramazan'ın feyzi onların da bu üzüntülerini, sıkıntılarını giderir inşallah. Allah'a emanet fatiha